Arkada caminin melekleri Hamza Hamza'yı konuşmayı öğretiyor.
Hamza? Hamza ne yapıyorsun?
Hamza nasılsın? Hamza nasılsın?
İyiyim.
İyiyim. Aferin sana. Alkış Hamza'ya. Hamza, Han- Hamza e, senin ismin ne?
Hazma.
Hamza. Aferin. Alkış Hamza'ya. Şimdi Hamza bunun is bunun ismi ne? Bunun ismi ne?
Ahmet düşünüyor şu an.
Ahmet.
Oh, Ahmet, aferin.
Aferin alkış. Biliyor. Benim ismim ne Hamza?
İyiyim.
Benim ismim, benim ismim.
Muhammed. Benim ismim ne Hamza?
Aferin alkış. Bunun ismi ne?
Benim ismim ne?
Muhammed.
Muhammed. Benim ismim Muhammed abi.
Aferin.